Hoş geldiniz.
Eyvallah kardeşim, hoş bulduk. Nasılsın? Geçen geldik. Omletinizi yedik, kaşarlı, mükemmeldi. Bugün dedim gelelim. Arkadaşımla beraber geldik. Bir de dönerinizi yiyelim dedik. Vali kebabınız meşhurmuş.
Evet efendim, şu an vali kebabımız güzel, revaçta olan bir tabak.
Ee, onu iki tane yüz elli yüz elli vali kebap alayım.
Tabii efendim.
Bir tane salata. Bir tane karpuz. Yanına da iki tane köpüklü ayran iyi gider.
Efendim buyurun. Aşağıya yüz elli lira.
yüz elli yüz elli değil mi bunlar?
Evet efendim.
Ey maşallah. Ey maşallah. Yani harika bir şey ya. Lahmacun. O da onun yanında.
Görünüş süper.
Süper. Bismillahirrahmanirrahim. Ayran mükemmel. Harika. Hakiki yayık ayranı. Buz gibi.
Var başka bir isteğiniz?
Ya bir soğan alabilir miyim?
Tabii hemen.
Dönerle beraber soğan iyi gider çünkü.
Hemen efendim.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bak çok çektirdin ikimize.
Elhamdülillah. İbo doyduk ya. Maşallah. Allah çok versin.
Bunun afiyet olsun. Var mı başka bir isteğiniz?
Tatlı alacağım. Yemeğin üstüne tatlıyı gider. Bir tane fındıklı sütlaç. Bir tane supangile. Hayrabolu'yu da severim. Burada da denemek istiyorum.
Evet efendim. Sütlaçımız, Hayrabolu'muz, bir spangilemiz. Böyle bol fındıklı sütlaçımız.
Harika. Hayrabolu yiyen kısmeti açılıyor. Tamam mı?
İnşallah.
Heh. Yiyeceksin. En kısa zamanda hayrını bulacaksın.
İnşallah.
Hadi bakayım. Bu Hayrabolu güzel duruyor. Mükemmel. Mükemmel. Bol ye. Ona göre.
Efendim buyurun, çaylar ikramımız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Var mı başka bir isteğiniz? Hayrabolu'yu severim demiştiniz. Nasıl buldunuz?
Mükemmel. Harika.
Nesi var ki aşk olmasa ne olurdu şu dünyayı ayrılıklar.